Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra CryptoKord sistemiyle tekrardan karşınızdayım. Biliyorsunuz bu sistem uzun bir süredir bizlere güzel ödemeler sağlıyor. Sistemden şu ana kadar almış olduğum tüm ödemeleri sizlere göstereceğim. Şu ana kadar 807 tronluk bir kazım gerçekleştirmiş hesabımıza yatırdığımız miktar. Yani şu an referansızım hariç, bunu söylemiyorum şu an. Referansızım hariç kendi yatırdığım miktarla kazdığım tutar şu an zaten kendi yatırdığım tutardan 300 tron fazla, neredeyse iki katı kâra geçmiş olacağız. 200 tron daha kazdığında sistem içerisinde %100'lük bir kar yapmış olacağız. Sistem içerisindeki paketlerden bahsedeyim. Sistem içerisindeki paketler bir aylık dostlar. Buradan Add Power diyerek karşınıza çıkan depozit adresine minimum 20 tron değerinde bir yatırım yaptığınız zaman sisteme yatırımınız geçtikten sonra paket otomatik olarak başlıyor ve kazımınızı da zaten buradan görebiliyorsunuz. Çekim ücreti herhangi yok. 17 tron ulaştığınız zaman direkt çekebiliyorsunuz. Partner kısmında ise şöyle bir olay var. My Partners kısmına girdiğiniz zaman buradan apply diyerek kendi referans kazançlarınızı applylarsanız, yani çekerseniz direkt çekiyorsunuz. Yani herhangi bir bekleme süresi yok. Apply'a bastığınız zaman otomatik olarak cüzdan adresinize ödemeyi yapıyor. Fakat bu kendi kazdığınız miktarları çekerken manuel ödeme, buradan apply tuşuna basarsanız otomatik ödemesi var sistemin, bilginiz olsun. Şimdi My Payouts'a geleceğim. Buradan tüm ödemeleri göstereceğim. Görmüş olduğunuz üzere her gün neredeyse 2 ödeme alıyorum. 29 tron, 22, 33, 25, 29. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde değişen bir sürü ödemeler var. 5 sayfa boyunca burada sistemden ödeme almışım. Görebiliyorsunuz. Sistem çok güzel bir şekilde devam ediyor. Akıp gidiyor. Umarım bu şekilde devam eder. 28 Ocak'ta ilk ödememizi almışız gözüküyor. Yani neredeyse 1,5 aya yakın bir süredir sistemden ödemelerimizi alıyoruz dostlar. Yani umarım bu şekilde devam eder dediğim gibi. Eğer bu şekilde devam etmeye devam ederse biz de çok daha güzel kazançlar sağlayabiliriz. Sistemin açıklama kısmında ve yorumlarda kayıt linki var. Oradan kayıt olarak sisteme giriş yapabilirsiniz. Nasıl giriş yapılıyor onu göstermeden önce şöyle cüzdan adresimi kopyalayayım. Exit butonu basayım. Sizi böyle bir ekran karşılayacak. Buradan hangi coin'e giriş yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ardından buraya cüzdan adresinizi yapıştırıp hangi coin'i seçtiyseniz o coin'in cüzdan adresini buraya yapıştırıp Start Mining dediğiniz zaman kendi hesabınıza giriş yapmış oluyorsunuz dostlar. Ayrıca burada Telegram grubuyla vesaire iletişim sağlayabilirsiniz. Onun dışında dili buradan değiştirebiliyorsunuz. Türkçe yapabilirsiniz. Bakın burada mesela Türkiye dili yaptığımız zaman Türkiye'deki arkadaşlarımızı ve meslektaşlarımızı destekliyoruz. Türkiye'yi zor zamanlarda destekleyebilirsiniz diye bir yazı paylaşmışlar. Çok da teşekkür ederiz kendilerine. Çoğu site böyle şeyler yapmıyor. Bunu yapmaları bile güzel bir şey. Burada da yine sistemle alakalı bizlere vermiş olduğu bilgiler mevcut. Ayrıca buradan support hattıyla da yine iletişim sağlayabilirsiniz Telegram grubu dışında. Burada bir de sisteme gelecek bazı güncellemelerden de bahsediyor. Gösterge paneline girdiğim zaman bakın burada daha fazla güç elde etmek için madencinizi yükseltebilirsiniz diyor. Yani burada birden fazla paket satın alımı yapabileceğiz. Şu an burada benim yükseltici seçeneklerime gelecek Pump diye bir şey var. Görmüş olduğunuzda burada sınırlı sayıda limited olarak gelecek. Fiyatı 1 dolar olarak yazıyor. Tabi bu değişir mi daha sonra bilmiyorum. Yani sistemde bu şekilde yeni yeni güncellemeler sürekli geliyor. Ayrıca yatırımlar, çekimler de sağ alttan canlı olarak görebiliyorsunuz. Sistem bu şekilde. Eğer sizler de dediğim gibi yatırım yapmak isterseniz, incelemek veya girip sadece bakmak isterseniz açıklama kısmındaki veya yorumlardaki linkten kayıt olabilirsiniz. Şimdilik sistem hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Farklı sosyal medya platformlarında tanıtmak isterseniz verilmiş olan bannerları, gifleri buradan indirip kullanabilirsiniz. Daha güzel bir görüntü ortaya çıkartabilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce şunu da belirteyim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Bu tür sistemlerde veya uygulamalarda her zaman bir para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken bunların bilincinde olun. Bunlara göre yatırımınızı yapacaksanız yapın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Bay bay.